Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte C S G O'ya iki bin yirmi dört, iki bin yirmi beş, iki bin yirmi altı yılları arasında nasıl girebileceğinizi detaylı şekilde anlatacağım. Öncelikle hoş geldiniz. Ee, Steam'e giriyorsunuz. Ee, oyunlarınızın olduğu sayfaya kütüphane, ana sayfa dediniz. C S ikiye, şu anki C S ikiye her zaman girdiğiniz C S ikiye diyorsunuz ki C S G O daha iyiydi, biraz özledim civarı şeyler dedikten sonra, e, C S G O'ya, C S ikiye buradan sağ tıklıyorsunuz. Favoriler ya da buradan ismini bulup özellikler diyorsunuz. Sağ tık yaptıktan sonra özellikler. Buradan, e, burada başlatma seçenekleri falan var. E, buradan betalar diyorsunuz dördüncü kısımda. Beta katılımı. Burada sizde hiçbiri yazması lazım. Büyük ihtimal hiçbiri yazıyordur. Eğer daha önceden buradan başka şeylerle ilgilenmiyorsanız. Ee, ondan sonra burada hiçbiri yazan şeyin üstüne tıkladıktan sonra C S G O Legacy, Legacy version of C S G O. Buna tıklıyorsunuz. Ee, oyunu indiriyor. Yaklaşık bir on iki on üç gigabayt civarı oyunu indirecektir. İndirmeler kısmından buradan C S G O Legacy versiyonu indirmiş bulunacaksınız. on iki gigabayt. Ondan sonra ne oluyor? Nasıl giriyorsunuz? Aynı C S ikiye oyna diyorsunuz C S ikiye. Buradan size iki tane şık sunuyor. Legacy version of C S G O ya da C S iki. Bu Legacy version of C S G O, C S G O'nun işte son sürümü. Buradan direkt girebiliyorsunuz ama bir şeyler eksik. Yani rekabetçi falan filan giremiyorsunuz. Sadece topluluk server'a girebiliyorsunuz. Konsola bastıktan sonra Connect yazarak topluluk eğlence sunucularına, atölye sunucularına girebiliyorsunuz. Ee, atölye sunucusu da oyunun içinden bazen genellikle çalışmıyor. O yüzden size bir site vereceğim. Burada bu sitede, e, güzel serverlar bulabilirsiniz. Açıklama kısmında koyarım bu siteyi. C S G O'nun serverları, hala C S G O oynayan, e, yüksek bir yüksek diyebilirim. Bayağı oynayanlar var. Buradan serverlardan bakabilirsiniz. E, buradan mesela H V H yazıyor, bir de Amerika yazıyor. Amerika, Brezilya, uzak ülkelere bağlanmamanızı öneririm. iki yüz üç yüz ping olur. Bir de H V H, hile versus hile olduğundan dolayı adamlar giriyorsunuz. Herkes hile Mevlana. Öyle değişik adamlar orada oluyor. O yüzden H V H'lere girme, girmeyeceksiniz. Ee, Rusya mesela olur. Mirage varmış mesela. Buradan bakıyorsunuz. Şu E, multiplayer Savage Brezilya'ymış. Mesela bu normalde bir ve bir arena serverları. Arena multi demek herhalde. Ee, buradan bir sürü server var. Filtreleyebiliyorsunuz. Buradan map arayabiliyorsunuz. Mesela D alttan tire Dust yazarsınız. D alttan tire Cobblestone bu arada bayağı oynanıyordu. Ee, Cobblestone öyle yazılıyor herhalde. Aynen. Bayağı oynanıyordu. Birkaç büyük server var. Böyle eski mapleri geziyorlar. yüz altmış bir tane server varmış mesela şu an. Ama sıfır kişi var mesela. Serverlar cache, cobblestone falan değişiyor. on beş on beş, ona on, hatta sekize sekiz falan serverlar oluyor. Ünlem knife'dan falan bıçakta seçebiliyorsunuz. Zaten eski eskiler C S G O oynamak ister büyük ihtimal. Ee, daha fazla C S G O bilgisi için de yorum atabilirsiniz. İkincisini çekerim. İşte buradan şuna basıp kopyalıyorsunuz. Ee, konsola yapıştırıyorsunuz ya da direkt şuna tıklayaraktan girişinizi yapıyorsunuz. Ee, son C S G O ayarlarınızla girmesi lazım. Ben bir kere sildim yükledim. Hala son C S G O ayarımla yüklemişti. Ee, evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. C S G O'ya nasıl girdiğinizi size gösterdim. Girdikten sonra da nerede oynayabileceğinizi. Buradan boş serverda bulabilirsiniz. Minimum players mesela, maximum players iki dedim. Dostumla girmek istiyorum mesela. Cobblestone e, bir ve bir H V yazıyor. Hile serverı. Ama sıfır kişi olduğu için sıkıntı olmaz diyebilirim sizlere. Ee, şöyle siz anladınız mantığı. Zaten tüm detaylarıyla anlattım. Daha anlatılacak bir şey yok. Şu Brezilyalara girmeyebilirsiniz yani. Yüksek ping diyebilirim sizlere. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Daha fazla böyle içerikler için takip etmeyi unutmayın. Yorumlarda isteklerinizi yazmayı unutmayın. Bye bye amigo.